Hazırlayan ve sunan Doruk Ateş, daimi konuk Algan Sezgin Türedi. Merhaba sevgili dinleyiciler. Edebiyatın ve insanın büyülü dünyasına birlikte yolculuk yapmaya hazır mısınız? Biz iki polisiye roman yazarı size Bir Gün Siyah, Bir Gün Beyaz adlı podcast programında eşlik ediyoruz. Her renk bir hikaye, her hikaye bir anı diyor ve başlıyoruz.
Merhaba Algan abi.
Merhaba Dorukçum, nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum abi. Ee, geçtiğimiz günlerde biliyorsun ilk iki bölümü yayınladık. Halkımız muhteşem bir tepki verdi sana da bana da.
on dört kişi mi dinledi? Kaç kişi dinledi?
Vallahi yo ba- bayağı aslına bakarsan YouTube gitgide yükseliyor abi. Çok da önemli değil ya. Biz insanlar bizi yani ünlü olmak gibi derdimiz olduğunu düşünmüyorum ikimizin de. Haksız mıyım?
Yok, benim ünlü olmak gibi bir derdim var ya. Ünlü olmak istiyorum ben.
C- Cidden ünlü olmak istiyorum.
Ama
Seni ünlü edecek programı bulacağım abi ben. Sen canını sıkma. <laughs> Bu, bu, bununla olabileceğini düşünmüyorum ama.
ya
Bir gün seninle şeyi konuşalım abi. Dünyaya erken mi geldik, geç mi geldik? Onu konuşalım da. Ben de konuşmak istediğim şeyden bahset. Tedavisi olmayan Türk hastalıklarından konuşmak istiyorum abi. Biz, biz Türklerin, Türkler derken, <laughs> biz Türkler derken Anadolu'da yaşayan ve bu bayrak altında yaşayan herkesten bahsediyorum. Mesela Kürt kardeşlerimiz de bizden yani. Onlar bir farkı yok.
eyvallah.
Ermeniler de, Yahudiler de.
Ya yok, şey, şey yok. Bizde ayrım yok aga ya.
Toleransımın olmadığı en büyük şey faşizm. O yüzden tüm halklar kardeştir. Ama hastalıkların Türk başlığı altında toplamak istedim. Bu da bir faşistlik olabilir mi? Bence olabilir. Bunu da değerlendirmek lazım. Sen
Vallahi bilmiyorum abi. Her, her şeye her yerde o kadar çok kulp takılıyor ki yani her her şey denebilir yani.
o zaman
Fakat nedir abi şey Türk Türk, Türk tedavisi olmayan Türk hastalığı nedir? Ben hiç aklıma gelmedi şimdi. Ne var mesela?
mesela senin dediğin şu var işte, kulp takmak. Her boka bir kulp takıyor Türkler. <laughs> Çok basit.
Ha evet ya, bak o doğru vallahi. Bak şimdi benim de aklıma geldi bir tane. Biz abi şeyi sevmiyoruz hiç ya. Hastalık derecesi. Bilmiyorum demeyi hiç sevmiyoruz abi.
Aa, en müthiş mü- müthiş özelliğimiz o, bir özellik, hastalık değil.
Nasıl bir şeyse o.
Her boku biliyor olmak. O bize <laughs> genetik kodlarımıza yüklenmiş.
Ben bayılıyorum abi bilmiyorum demeye. Vallahi ya.
Valla ben ben şuna inanıyorum abi. Türkler Orta Asya'dan Anadolu'ya göçerken Babil Kütüphanesi'ne uğrayıp <laughs> o zamanki atalarımız tüm kitapları okumuşlar. <laughs> O bilgiler yüklenmiş, o yüzden <laughs> sonra da yakıp gitmişler işte, her şeyi biz öğrendik.
Sonra, sonra da yakıp gitmişler değil mi?
<laughs> Devamını kimse öğrenmesin diye gibi gibi bir şey olmuş. Bu tür şeyler var. Mesela zihinsel engeli olan veya ne bileyim bedensel engeli olan insanlara sığır sığır bakmak var mesela. Müthiş bir hastalık ya.
Mesela değil mi? Ama şey aslında e, fa- farklı olana bakmak ile hani bu şey de var ya, belki o duyguyla ilgilidir. Bir Al- Almanca bir lafı vardı onun. Hatırlamıyorum şimdi ne olduğunu da, başkasının kötü durumundan haz almak gibi bir şey.
Ya, ya haz aldıklarını düşünmüyorum da bizimkiler daha çok şükrediyor.
Ee, o alttan alta, alttan alta belki öyle bir şeyle o da olabilir. E, ya, o da, o da, o da olabilir ama diğer falan bir sürü saçma sapan alışkanlığımız var zaten. Çok misafirperver milletiz falan filan ya. Turiste, yabancıya karşı Ö- özellikle böyle bu işte bak bizde de bundan var. Aynısı bizde de var. Biz de biliyoruz bunu falan gibi böyle bir şeyimiz oluyor. Ee, ben ona, ona çok rastladım yani. Biz de sizdeniz, biz de sevin, biz de insanız falan gibi böyle. Tam anlatamadım belki ama
Bence şu var ya, bizde temel hastalık bakmak. Ya biz açık kadına bakıyoruz, kapalı kadına bakıyoruz, mini etekliye bakıyoruz, havuzdaki insana <laughs> bakıyoruz, denizdekine bakıyoruz, sokakta yürüyene bakıyoruz. O kadar çok bakıyoruz ki. Sonra baktığımız şeyle onu bir şeye benzetiyoruz. Bakmak temel hastalığımız galiba.
ya bir sürü şeyler şimdi lafları mesela şimdi bakmaktan bahsediyorum. Güzele bakmak sevaptır diye bir lafımız var bizim mesela. Hop hemen bahane orada hazır.
O öyle değil ama abi. Yani o güzel bakmak sevaptır. Bizimkilerde temel, temel hastalık güzel bakmıyorlar.
Bir e, el, el alem ne der var bir de değil mi?
O el alem ne derden ziyade şey de var ama abi ya.
Ya ben
Daha çok başkasının hayatı.
yani söz olur, göz olur, diz olur. Dedikoducuyuz çünkü.
Evet, o, o da var genimizde ya. Dedikoduyu seviyoruz biz. İnsanların önünden, arkasından, sağından, solundan konuşmayı da seviyoruz.
Gel Gerçi şöyle bir şey var. Onu yani işte nerede okudum da hatırlamıyorum. Ya ya da çevirdiğim kitaplardan birinde vardı galiba. Medeniyetin temelinde dedikodunun yaptığını öne sürüyordu akademisyen. De- Dedikodu da şey anlamında. Yani sa- sadece dedikodu değil tabii. Genel anlamda hikaye anlatmak. E, bir araya getirip toplumlaştıran ve medenileştiren şey diye e, bahsediyordu. Yani dedikodu kötü müdür, iyi midir? Ya herkes de yapıyor yani şimdi hani
Evet, yapmayanımız yok ya.
ne bileyim işte ben senin senin, senin arkandan konuşuyorum yani. Niye konuşmayayım abi?
<laughs> Abi zaten benim arkadan konuşman değil sorun bana. Ne konuştun? Bunu bilemiyorsun ya. Ben bilmiyorum.
Heh, ne konuştuğunu?
Ne, ne konuştun yani? Övüyor mu, yeriyor mu?
Ya her- herkes herkes konuşur abi. Bunda bir şey yok, sakınca yok. Yani sana ne zarar veriyor, ne zarar vermiyor. Onları da ölçebilme şansın yok. Başka başka hastalıklar ne var mesela? Ne geliyor aklına?
Valla ben temelde yani kendi mesle- mesleğimle şimdi düş, düşününce kendi mesleğimle ilgili bir şey geldi.
Ben şimdi bir yandan düşünüyorum yani.
Biz müthiş bir halkız ya. Kurallara uymamayı uyanıklık zannediyoruz. Mesela ben nöbetçi olduğum zamanlarda yani böyle ormana girişi yasaklıyor son birkaç yıldır valilerimiz.
Ha tabii.
Bunu yasaklamasının sebebinin temelinde orman yangınlarını önlemek var. Ama bizimkiler piknik yapacak alan biz oluşturuyor Orman <laughs> Genel Müdürlüğü ama inatla yani bu biraz insanlardan ayrı uzakta durmak amacıyla da olabiliyor. Sevgilisiyle veya işte erkek arkadaşıyla her neyse bir, bir takım eylemleri yapmak için olabiliyor. Tra- trafikte abi yan yoldan girmeye bayılıyoruz mesela. En basit örneği. Sarıda geç, sarıda geçmeye bayılıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Sıranın önüne geçmeye bayılıyoruz.
Ama
Bunlar hep kurallara uymamayı böyle uyanıklık zannetmemizden kaynaklanıyor.
ama o sırf Çok, bunlar çok sırf çok bizi sadece bize has şeyler değil yani. E, Akdeniz ülkelerinin çoğunda benzer şeyler var. Sıcak ülkelerde bir kere sıcak kuşağa yaklaştıkça e, kestirmeden gitmek, kısa yolu seçmek, çabucak işi bitirmek gibi şeyler e, yaygınlaşıyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani işte yani İ- İtalya mesela İtalya'da da bizden çok daha beter benzer e, kural tanımazlıklar ya da işte köşe dönmeler falan filan var benim bildiğim kadarıyla. Hani İspanya'yı falan bilmiyorum. Ama e, her yerde böyle deli gibi araba kullanmalardan tut. Efendime söyleyeyim işte kuyruğu, kuyruğa girmeme, uyanıklıklar falan filan. Ya bir birazcık bizim şey coğrafyayla ilgili belki de yani sadece Türklere has değil de bu coğrafyanın bir özelliği olabilir. Sıcaklıkla, rutubetle ilgili şeyler olabilir.
Sıcak bir şey değil de diyorsun, nem kötü diyorsun. O mu bizi kötü yapıyor? Öyle mi düşünüyorsun?
Ya abi şimdi e tabii ki insan yerinde durma istemiyor. Bir şeyle uğraşıyorsun. O bir an önce bitsin istiyorsun. Sıcağın altında beklemeler, ter içinde kalıyorsun falan filan bilmem ne. E, yani işte biraz da şeyizdir. Keyfimize de düşkünüzdür herhalde. Bir an önce sıkıntı bitsin de rahata erelim derdinden olabilir bu. Çok iyi bilmiyorum aslında ya. Yani ahkamda kes, kesmeye kalkmayayım yani.
Evet. Ya.
Kestik bu kadar işte.
Birileri bunları söylemeli ya. Mesela şeyden de çok rahatsız oluyorum ben. Şimdi bir odam var işte çalıştığım kurumda veya bir masam var. Mesela ben masamın karıştırılmasından, bilgisayarıma izinsiz oturulmasından ki dairedeki bilgisayarımda cidden özel hiçbir şeyim yoktur. Yani kamuya ilişkin şeyler vardır, bilgiler vardır, veriler vardır. Ama bizim insanımız kişisel alanın ne olduğunu da bilmiyor. Yani herkese mesela çok rahatsız edici şekilde mesela tokalaşma ihtiyacı.
Ha, evet bak.
Ya ben tokalaşmak istemiyorum, dokunma ihtiyacı. İnsanların bir kişisel alanları var ama bizim insanımız bunu bilmiyor gibi. Bu müdahale, müdahale dedik ya biraz önce, işte karışma dedik ya, giyme miyme.
Evet. Evet evet.
Bu da onunla alakalı.
Evet. Evet.
Ya bırak, bırakın insanları, bırak Doruk Ateş'i, bırak Alkan Sezgin Türedi'yi. Nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın. Onların kişisel alanlarına girme. Müdahale etme. Dokunma mesela. Ya. Sor bakalım bir ben seninle tokalaşmak istiyor mu? Ha bunu şey, şeyle söyleyebiliyorlar. Mesela en büyük karşılaştığım şeylerden biri. Ya ben herkese selamun aleyküm demek zorunda değilim kardeşim. Ben merhaba diyorum veya başka bir seslenme biçimiyle de tanışabiliyorum. Ben adama merhaba diyorum, adam bana diyor aleyküm selam. Ha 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 çok komik. Ya bunun, buna gerek var mı? Yani ben sana merhaba diyeceğim, sen de bana merhaba de gibi.
Ya
Aptal aptal işler var.
ama o zaman bazı şeyler zamanın e, ruhu mu demeli ona? Yani zamanın getirdiği eğilimlerle beraber şimdi mesela işte selamun aleykümler şunlar bunlar ya da işte çocuklara konulan isimler hep e, devrin ağırlıklı olan kültürel akımı ya da akımları üzerinden gelişen şeyler. E, eskiden mesela ben şeyi bilmezdim. Hani işte yanak yana öpersin bilmem. Ben şapadak şupadak herkesi öperdim. Şimdi herkes post vuruyor mesela. Benim gençliğimde ya da işte gençliğimin yani çocukluğumda yoktu öyle bir şey de genç ya da vardıysa bile ben hatırlamıyorum. Ama gençliğimde e, Ülkücülere has bir hareketti o. Öyle öyle gördüm, öyle öğrendim ben. Ama şimdi herkes maşallah kafa vuruyor. E, Bazen şaşırıyorum böyle du- uzatıyorum dudağı, alacağım yanaktan böyle şakıdak şeyi. Ana herif getiriyor kafayı uzatıyor oraya. E, alnından öpecek de halim yok yani. Böyle e, ama işte onlar mesela dö- dönemsel şeyler. Yani şimdi hakim olan bir kültürel anlayış var. İşte ona göre dediğim gibi mesela çocuk isimleri ona göre konuyor. Davranışlar ona göre şekilleniyor. Selamlaşmalar olsun, toplum içindeki hareketler olsun. E, her şey ona göre şekilleniyor. İnsan, bir de çünkü şeydir sonuçta yani insan doğası gereği bir kere hayatta kalmaya, e, hayatını sürdürmeye kodlu olduğu için sırf insan değil de bütün hayat böyle, bütün canlılar için geçerli. E, ortama uymak söz konusu ve insan da en kolay ya da en çok adapte olan canlılardan birisi yanlış bilmiyorsam. Yani şimdi ne bileyim sen o, okumuşsun ortaokul, lise, üniversiteyi bitirmişsin. Ondan sonra eğitim hayatı falan filan. E, alıyorlar seni askere. Sivil hayattan tamamen farklı bir yere geçiyorsun. E, hani rahat askerlik yapılır, şudur budur falan bir sürü şey var ama e, sonuçta kısa bir sürede o işte acemilik döneminde çoğunlukla birkaç günde kendine adapte ediveriyorsun yeni kurallara bilmem neye. Çünkü orada senin emniyetin, sağlığın ona göre hareket edecek. Kolaylıkla şeylere, ortamlara uyuyoruz, uymaya çalışıyoruz. En azından görüntüde uymaya çalışıyoruz da bazen. O yüzden de yani işte bu şeyler, bazı eğilimler geçici şeyler. Ama kalıcı olanlar da var işte. Demin dediğimiz gibi işte dedikodu olsun. Kıskançlık bize yaygındır mesela.
Çok inanılmaz derecede, evet.
Ee, benim gördüğüm evet yani e, hani öyle fıkralar var ya işte Türkler birbirini aşağı çekiyor falan filan işte cehennemde herkes bir kaka çukuru içine atılıyor her ülkeden millet. Sonra işte şeyler İtalyanların çukurunun başında bir tane zebani çıkmaya çalışanı aşağı itiyor. İşte Almanlarınkinde öyle. Türklerin çukurunun başında kimse yok. Ona da işte soruyor oraya yeni gelen arkadaş burada niye yok diyor. Bize orada görevliye gerek yok diyor. Biri çıkmaya kalksa diyor öbürü aşağı çekiyor zaten diyor. Bu tür şeyler eğilimler bizim toplumumuzda yani benim gördüğüm tecrübe var sahiden. Yani birbirinin arkasından konuşma, altını oyma falan filan gibi şeyler. Hani yaygın olduğunu düşünmüyorum, çok görmüyorum ama görmedim de değil. Dikkatimi çekecek kadar da gö- görmüşüm demek ki o zaman sallamış oldum. Yaygın değil, yaygın demek.
Burada abi bir şeye dön, biraz da hani programın yapısı gereği şuna dönmek istiyorum. Sen de biliyorsun ki biz toplum olarak biraz da eleştiriye kapalıyız. Yazarlığımızda da gözüküyor. Sen de ben de def- defalarca karşılaşıyoruz. Sence biz bizler niye eleştiriye kapalıyız? Hani biz, biz biraz daha hani toplu, toplumdan görece daha bilgili mi diyeyim, daha entelektüel mi diyeyim? Yazarlar bile eleştiriye kapalı. Sence yazarlar niye eleştiriye kapalı?
Bizde eleştiri kültürü denen şey çok yerleşmiş değil, onu biliyorum. Yani genelde hani şeyden bahsediyorsak, çeşitli mecralarda yazılan e, yazılardan, eleştirilerden bahsediyorsak eğer, e, onların bir kısmı zaten tamamen övgü amaçlı oluyor. Yergi amaçlı olanlar da doğrudan yerden yere vurmaya falan giriyorlar. E, ikisi de olabilir. İk, ikisine de e, kabulüm ben. Hiç problem değil. Çünkü e, mesele hani eleştiriye açık olmak, kapalı olmak değil. Söylenen şeylerde ya hakikaten evet doğru söylüyor görüp ona göre kendini geliştirmeye, değiştirmeye çalışmak belki işin önemli tarafı bence. Yoksa yani E, yani eleştiri, eleştiri kimse şeyi sevmez yani. O- Olumsuz şeyler duymayı sevmez. Yani benim için kağıt israfı bu adam yazan bile gördüm ben. Gülüp geçmiyorum. E, ama yani gecemi gündüzümde onu kendimi yiyerek vermiyorum. Ama onun dışında birisi çıkıyor işte şurada şöyle yapmışım, burada böyle yapmışım.
Abi şunu şu bir, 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 bir saniye Algan abi. Şimdi senin için kağıt israfı diyen diyen arkadaş her kimse gerekçelendiriyor mu?
Ha.
Gerekçelerini sunuyor mu? Yoksa sadece ama zaten bu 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 ha bu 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 eleştiri olmuyor abi ya, bu bok atma oluyor o zaman.
Hayır hayır hiç hiç hiç. Yani bir yerde okudum.
İkisi farklı şey.
Ya tabii canım ya. E, At, atsınlar abi, benim için problem değil. Yani hani kimse için de problem olmaması lazım aslında.
Ya yok yok zaten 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 o,
Yani şey de e, yani al, altını doldurup bir eleştiri yapabilene zaten e, kapım açık yani. Hiç kö- kötü şeyler de söylese e, düşünüp de evet ya haklıymış diyebiliyorsam ne mutlu bana yani. E, bir, yeni bir şey öğrenmiş oluyorum. E, öğrenmekten daha güzel de bir şey yok dünyada.
ya ben zaten işte o ikisinin arasındaki farkı ortaya çıkartmak istiyorum. Yani şöyle, bok atma ayrı bir şey, eleştiri yapmak ayrı bir şey. Eleştiri yapıyorsan ele, ele, eleştirini gerekçelendirsin ne her ne söylüyorsan.
E tabii ki.
İster yergi ister övgü. Ne söylüyorsan bunu gerekçelendirirsin mantık çerçevesinde. Eleştiri yapman bu, bu tamam.
Tabii canım.
Bir de şu var. Bizde böyle bir hastalık da var mesela. Şimdi Algan Sezgin Türedi'nin Katilin Şeyi kitabını okuyor. Kitapla ilgili yorum yapsana dengesiz herif. Tutuyor. Senin ismini kullandığım için de senden özür diliyorum. Algan Sezgin Türedi hakkında yorum yapıyor. Ulan adamın kitabını okudun sen. Adamın hayatını okumadın. Adamın tanımıyorsun, etmiyorsun. Bu Doruk Ateş de olur, bu başka isimler de olur. Tutuyor, kitapla ilgili eleştiri yapmıyor da doğrudan kişiye eleştiri yapıyor. Eleştiri de yapmıyor. Bok atıyor. Bu, bu beni mesela çok rahatsız ediyor. Saçma sapan şeyler yazıyor. Saçma sapan şeyler söylüyorlar.
Ya söylesinler abi. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben onlara da çok fazla kızmıyorum. Aynası iştir kişinin lafa bakın bir şey var. Ve senin aynanda Doruk Ateş'in aynası da yazdığı kitap olduğuna göre e, o kitap üzerinden Doruk Ateş'i değerlendirmek çok da e, yanlış bir şey değil ki. O kitabı yazan sensin, yaratan sensin. Dolayısıyla senin emeğin ve senden bir parça sonuçta o. Şimdi kimdi onu söyleyen hatırlamıyorum. Bir meslektaşlarımızdan bir tanesi söylemişti. Yani bir e, insanla tanışmanın en güzel yollarından biri kitabını okumaktır demişti. Yani o kitapta o insanı görüyorsun aslında. Yani okuduğun kişinin nasıl birisi olduğunu aşağı yukarı hissedebiliyorsun en azından. O açıdan yani kişisel şeylere girmenin de yani abi çok ağır hakarete işte ne bileyim ben kaldırılamayacak şeyler var tabii. Hani suça girebilecek ölçüde e, hakarete, mahkemeye verilebilecek ölçüde hakarete girmediği sürece olumlu ya da olumsuz her şey söylenebilir gibi geliyor bana. Hani işte yani böyle olunca da işte aman öyle mi ama ama sonuçta konuşma özgürlüğü, fikir beyan etme özgürlüğü diye bir kavram niye var? İşte bu yüzden var. Onlar hep tartışılır işte özgür, senin benim özgürlüğüm, senin özgürlüğün sınırında baş bitiyor falan filan gibi şeyler. Faaliyete geçilebilecek, harekete geçilebilecek bir şey söylenmediği sürece bence çok da problem değil kimin ne söylediği. Ha dediğim gibi ama hani söylenenlerden bazı şeyleri haklı şeyler görüyorsan orada sana faydası olur işte. O da kötü bir şey değil bence.
Abi bana faydası <clears throat> olmuş olmamıştan ziyade şöyle bir şey var. Ben şunu anlatmak istiyorum. Biz eleştiriyi Karşımızdaki insanın, karşımızdaki yazarın gelişmesi için yapmıyoruz. Temel sebep o.
Kendimizi tatmin için yapıyoruz diyorsun.
Ha, tatmin etmek için yapıyor. Beğenmediğini göstermek için falan da değil. Tamamen kişisel tatmin için yapıyor bunu. Yani yerli yersiz nasihat verir bizim milletimiz, bilirsin. Yerli yersiz.
E tabii.
Herkes herkese nasihat verir. Mesela bu da bir Türk hastalığıdır bence. Veya yerli yersiz sorular sorar. Mesela ben kendi hayatımdan bahsedeyim. Ben e, çocuğum olmadı. En nefret ettiğim soru. Sende mi sorun var, eşinde mi? Ya kardeşim <laughs> bu, bu sor, bir insana sorulabilecek bence en son sorudur. Tamam mı? Yani bu, bu seni ne ilgilendirir? Sonuçta o cidden bak abi. Ya sonuçta bizim çocuğumuz olmuyor. Biz ikimiz bir aileyiz. Bizim çocuğumuz olmuyor. Bunu öğrensen, hani bu bilgiyi alsan ne yapacaksın? Veya nasihat veriyor. Ben <laughs> bundan da nefret ediyorum. Tutuyor diyor ki işte ben şu doktora gittim, onda oldu.
Ya
Ya sen bir kere bir çocuğun olma ihtimalinin iki bireyde de hiçbir hastalık olmadığında bile ne kadar zor olduğunu bir yerde falan okudun mu? Tutuyor bana işte diyor, bir de şey yapıyorlar. Onu da çok bayılıyorum. Hoca öneriyorlar. Ya ben, ben söyleme sahip üniversite mezunuyum. Eşim üniversite mezunu. Biz az okumuş insanlarız <laughs> yani. Tutup bir hoca hocaya gideceğiz, ne yapacağız? <laughs> Böyle garip garip şeyler şeyler yapıyorlar. Tekrar başa dönüyorum. Tutuyor, eleştirmiyor. Bok atıyor. Buna kuruluyorum. Yoksa eleştiriye ben de senin gibiyim. Yani zaten eleştiri dediğin yasal hiçbir şey olmaz öyle. Tutup dava açılacak bir şey olmaz. Doğru düzgün yapıyorsan eleştiriyi, karşındaki insan da az adam akıllı, kafası çalışan bir insansa seni dinler, senin söylediklerini bir, bir yerine not eder ve üzerinde düşünür. Ha, uygular, uygulamaz o ayrı bir şey. Mesela ben senin söylediklerini, kitaplarımla ilgili, öykülerimle ilgili, Ercan abinin söylediklerini, Cenk abinin söylediklerini ciddi manada önemsiyorum. Yazarken de bunlara dikkat ediyorum. Ama tutup bana hayatında ilk defa polisiye okumuş bir adam ya burası olmamış. Ne, niye olmamış diye sordum bir tanesine. Açıklayamadı. Ama olmamış diyor. Ya sen hayatında kitap okumamışsın ki kardeşim. Ha bir de şunu yapmamak lazım. Bazı arkadaşlar şunu yapıyor. Sen de yaz diyor. Sen de yaz da denmez hiçbir okura. <laughs> ona, ona da ayrı uyuz oluyor. Bu da bak bir hastalık abi.
yani, ya abi işte bu,
Yapabiliyorsan sen iyisini yap diyorlar ya. Her meslekte, her işte.
evet, evet.
Yapabiliyorsan sen iyisini yap diyorlar.
Ya abi senin doğru söylediğin şeyin hemen hemen hepsi şeye giriyor işte demin söylediğin kişisel alan denen şeyi bilmemeye giriyor.
Ha, evet.
Yani işte senin niye niye çocuğun olmuyordan tut. Sen işte bunu niye yapsana ne abi seni ne ilgilendirir ya? Sen önündeki şeye bakacaksın. Ben yaptığım iş bu. Bu yaptığım işi beğendim mi beğenmedim mi? Beğenmedin. Neden beğenmedin? Şundan beğenmedim. Eyvallah. Bitti. Bunun ötesi yok ki yani. Sana ne yani sen ben çocuğu çocuk yapmışım, böcek yapmışım. Sana ne yani? Yani o ama o şeyleri dediğin gibi bilmiyor kimse. Yani e, yeni yeni anlaşılmaya başlanıyor belki de e, o şeyler.
Ya bu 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 bir tercih de olabilir abi. Ben ben çocuk istemiyor da olabilirim yani. Bu kimseyi ilgilendirmez ki. Değil mi?
Ya, ya, o ilgilendirmez.
Tercih de olabilir.
Ya tabii ki canım yani. Her şey olabilir abi ne olacak? Çok, çok kasmadan yaşamayı öğrenmek gerekiyor. O da çok kolay bir şey değil sahiden. Hani e, e, hayat şartları arasında şunda bunda falan filan ama gene de yapılmayacak bir şey de değil sonuçta yani.
Bir de şimdi aklıma geldi abi ya. Bunu söylemeden duramam. Bir de bizim millette şöyle bir özellik var. Herkes çocuğunun devlet memuru olmasını veya kendinin devlet memuru olup yan gelip yatmasını istiyor. Onları uyarıyorum, bazı <laughs> devlet memurları yan gelip yatmıyor. Misal ben. <laughs> Ciddi <laughs> bütün memurlar yatıyor zannediyorlar da bazı memurlar gereğinden fazla
Ya, yok canım öyle bir şey ya. Abicim he, kolay meslek diye bir şey yok bence yani. Hiç öyle bir şey sanmasın hiç kimse. Tamam, bazı yani devlet memurluğu e, çok mühim bir şeydi. Daha da mühimdi hatta, bugünkünden çok daha mühimdi. Annem de babam da devlet memuru sonuçta benim. Benim de mesela olmamı tavsiye ettiler zamanında insanlar. Ben tercih etmedim öyle şeylere, devlete girmeyi falan ama hiçbir işin kolay olduğunu düşünmüyorum. Ben her işin kendine göre zorluğu vardır. Yapanın çektiği tonla sıkıntı vardır. E, bazı işler tatmin edicidir. Gerek madden manen, bazıları değildir. Ya da işte yapanlara sormak lazım. Yani kafadan da işte hep aynı şey işte bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye güzel bir lafımız var bizim. Öğrenin abi, öğrenmiyorsanız da konuşmaya kalktığınızda, bilmeden etmeden konuşmaya kalktığınızda e, cevap almaya da e, hakaret duymaya da ya da aşağılanmaya da hazır olmak lazım tabii.
toplum olarak ciddi hastalıklarımız olduğunu düşünüyorum. Ama bunların da böyle ha deyince düzeleceğini de zannetmiyorum. Çok
Ya bir sürü, bir sürü şey çağ, çağlar boyunca yaşanıp alışkanlıklara dönüşmüş binlerce şey var şimdi öyle bir şeyi hadiye değiştirmek işte bugün kestim şeyi ne diye atıyorum mesela dedikodu yapmayı yasakladık. Devlet olarak yasa çıkardık, yasakladık. Yok ki öyle bir şey yani öyle öyle imkansız yani.
imkansız.
Ha, İşte bu tür alışkanlıkları işte şey yapmama yani uygulamalarda olan şeyler onu yasakla bunu ya öyle yasakla olmuyor iş bir kere hiçbir şey olmuyor yasakla. U- uzun vadede çok uzun ve meşakkatli çabalarla bu çabanın da alt temeli eğitim. Anca öyle değişebilir bazı şeyler. beş yılda, üç yılda, on yılda değil yani. Yıl, uzun yıllar sürecek şeylerdir bunlar. O yüzden de e, pek çok şey ne demeli? Ani kalkışmalı hareketler çok uzun vadeli ol, olamıyor. Uzun ömürlü olamıyor ya da işte yeterince etkili olamıyor. Yasaklar hele hiçbir işe yaramıyor bence.
Biz bir de şunu da söylemek istiyorum. Çok affedersin de abi, pis de bir milletiz ya. Ben şöyle bakıyorum yani ya şöyle.
Nasıl?
Misal ben sabahlar işte otobüsle işe gidiyorum. Hani akşam ter kokana çok bir şey demiyorum abi ben. Olabilir. Yaptığı işi bilmediğim için insanları yadırgamam. Akşam dönerken ki tamam ama sabah mesela ter kokan insanlardan nefret ediyorum ve toplu taşımayla gittiğim için çok ciddi anlamda hissediyorum. Dişlerini fırçalamıyorlar, üstleri başları pis.
Ha,
İnsanlar böyle kokudan durulmuyor. Otobüse biniyorum, kokudan durulmuyor abi ya. Bilmiyorum, başka baş, başka bir ülkeye çık, çıkmadım da.
doğru söylüyorsun.
Niye böyleyiz? Bu, ha, biz bir de hani dinimiz İslam, lafa gelince yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşadığımız iddia ediliyor. Ama hiç İslam'da anlatıldığı gibi değiliz ya. Ve bu bunun şeyle de çok alakalı olduğunu, okumuşlukla falan da alakalı olduğunu düşünmüyorum abi.
Ya,
Bu tamamen insanın kendisiyle alakalı galiba. Bilmiyorum ya. Sen ne diyorsun bu konuda?
ya valla ben de ya bilmiyorum yani sahiden bilmiyorum. Evet di- dinle falan bil, E, Yani çok alakalı şeyler değil bunlar. Ya bir, birazcık ben e, şey buluyorum ama bütün dünya için geçerli bu söyleyeceğim. E, İnsanoğlu biraz haddinden fazla şımardı diye düşünüyorum ben. Yani tarihte eşi benzeri görülmemiş bolluğun yaşandığı bir dönem bizim yaşadığımız dönem aslında. Yani işte insan ömrü uzadı, ilaçlar var, e, farklı gıdalar, alışveriş çılgınlıkları, şunlar bunlar falan. E, birazcık fazla şımardık gibi geliyor. Haddimizi bilmeden hareket etmeye başladık gibi geliyor. Ee, Ama hani bunun diş fırçalamakla, ter kokmakla ne, ne alakası var? Hiç alakası olmayabilir. Ter kokusunu engellemek çok büyük zorluk değil sonuçta. Eğer şey, şey değilse yani hormonal bir sıkıntın yoksa eğer tabii.
Evet. Bir hastalığın yoksa.
Şimdi hani bazı insanlar ister istemez yapı, yapılarında, yapılarında oluyor. Aşırı titiz, aşırı temiz bir arkadaşım var ama herifin şeysi öyle yani yapısı öyle. Adam en ufak şeyde kokuyor herif yani. Yapacağı bir şey de yok. Elinden geleni de yapıyor. Hani onları bir kenara ayırsak eğer medeni bir insanın e, bu söylediğin şeyin hepsine dikkat etmesi gerekiyor. Ama onlar işte evet ya onlar gene alışkanlıklar toplumda bunu göstere göstere anlatıldı da ne oldu? Bir yere vardı mı diyeceksin mesela işte ne bileyim televizyonlarda reklamlar yapılıyor. Hani kamu spotları işte sosyal mesajlar şunlar bunlar veriliyor da ne değişiyor? E işte kısa vadede değişmiyor abi. Yani uzun vadede aynı kamu spotunu yüz yıl boyunca yüz binlerce kere gösterirsen belki sonunda değişebilir. Çünkü zihniyeti değiştirmek çocukluktan yerleşen şeyler bunlar çünkü. Onları değiştirmek
Valla ben şöyle, şöyle yapacak abi. Devrim olacak. Nasıl, sol bir devrimden, komünizm gelmesinden falan bahsetmiyorum. Bir devrim olacak. Bütün çocukları alacaklar ailelerinin elinden. Bu kuralların hepsini öğretecekler.
he, he.
<laughs> Aileleriyle de görüşmeyecek çocuklar. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar da kendi çocuklarına bu şekilde öğretecek ve eğitim devam edecek okullarda. Belki öyle değişir. Başka türlü gerçekten değişmez bu ya.
İşte bak tamam işte o dediğin bu dediğin şey hani onu bu dediğin şeyin doğru ya da yanlışlığını hiç tartışmıyorum. O ayrı bir şey. Böyle bir şey yapmaya kalkmak bile muazzam ölçüde zor. O programı e, bir, bir, bir bir nesli iki nesli yapacak siyasi kudrete sahip olmak gerekiyor.
Tabii imkansız ya. Kesinlikle.
Ki yani hani ona sahip olan bir e, yapı şu anda var ve yaptığı değişiklikleri görüyoruz ama yaptığı değişiklikler onların yani büyük olan oranda tahmin ediyorum arzuladıkları kadar başarılı olamıyor. Ya da iyi ya da ya da iyi ki olamıyor.
İnşallah olur. Tümden kurtuluruz.
Neyse yani bilemiyorum onların şeysini ama e, sonuçta bu işler hele hele toplumların boyutları nüfus anlamında falan bu kadar büyüdükçe çok kolay değil yani. Bir görüyorsun işte bir seçim yapılıyor. Kaç seçimi gördük. İnsanların sadece bizde de değil ya her yerde de öyle. Çoğu insan seç, oy vermeye bile gitmiyor. Ya da işte alakasız yerlere sosyoloji falan bilmediğim için hani bunu da açıklamasını da yapamıyorum. Ee, hani bilen, bilenlerin anlatması gereken şeyler bunlar yani.
Abi şöyle, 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 şöyle bir şey var ya. Şimdi biz konuşuyoruz diye şu an dert edindik bu tür hastalıkları. Normalde bunlar çok dert edilmiyor da zaten. Değiştirmesi de o yüzden <laughs> istemiyor yani.
Ya,
Bunu, bunu herkes yapıyor. Bu hastalık dediğin şeyler arasında alışkanlıklarımız bizim.
ya
Bizim toplumun alışkanlıkları.
belki doğru. Belki de şey değil yani hani farkında bile değil çoğu insan e, bu iyi, iyi mi kötü mü farkında bile olmadığı için de anlatmak falan çok uzun e, meşakkatli işler çok büyük çabalar gerektiriyor.
Değil, evet.
Yani bizim şurada konuşarak halledebileceğimiz ya da işte Halletmek ne demek? Açıklamaya kalkabileceğimiz bir şey bile değil yani.
Evet.
Hani sahiden sosyoloji bilenlerin, psikoloji bilenlerin üzerinde düşünüp de kitaplar yazdığı şeyleri biz burada iki dakikada konuşup çözme <laughs> şansımız, hatta yani çözmeye yakın bir ipucu bulma şansımız bile yok yani.
Ma- maalesef seninle sohbetimiz çok hızlı ilerlediği için gene programımızın sonuna geldik abi. Teşekkür ediyorum tekrar sana.
Ben ben teşekkür ederim.
Bizi dinleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda programı ben şahsen iple çekiyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum abi sana.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Çok, çok teşekkürler Doruk. Görüşmek üzere.